Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Mükemmel bir seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde etrafı dolaştık, biraz haritayı açtık. Biraz toplayacaklarımızı topladık. Biraz çiftlik yapmanın da böyle temellerini falan atacağız gibi gibi sanki. Onları da halledelim. Onun dışında da paratoner yapacağız. Paratoner önemli bak. Yani ilk işimiz olabilir mi bilmiyorum ama paratoner önemli olacak. Şimdi gel bakalım. Oğlum öyle değil, dur. Sakin. Bunları çok simetrik dikemeyebilirim. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Biliyorum şeyleri de var. Modları var ama olsun. Oyun öyle keyfi çıkmıyor. Bence bana kalırsa bazen kullanıyorduk daha önceden de. Böyle yapsak daha güzel sanki. Evet. Bir tane tırmığımı almak istiyorum ben. Tırmığımı alabilir miyim? Teşekkürler. Gel bakalım. Evet. Şu kısmı şöyle yol gibi yaparsak ben sanki bu yol üstüne bunları kuruyormuş gibisine. Evet, köstebek yuvasını alaşağı ettik azıcık ama olsun. Şimdi neredesin, neredesin, neredesin? Evet, buradasın. Ara oradan kalkar mısın? Teşekkürler. Ara artık amacın yok. Evet, bunları da böyle dikmek istiyorum. Kovalıyor, ne yapıyor anlamadım ki, çözemedim. Hiçbir işe de yaramıyor. Onu da hallettik. Artık onu yakacak olarak kullanırız. Şu 9'uyla şöyle halledeceğim. Oğlum ne manyaksınız. Bir rahat durmadınız ha. Evet, benim kaç tezeğim var acaba? Kaç adet tezeğimiz var? Bunu da dolaba bırakalım. Ya şunları bir de pişirmem lazım benim.
Ne oluyor? Bayıltıyor mu? Kovuyor mu? Ne yapıyorsun? Şimdi bunu bir alalım. Altını bir alalım. Paratoner. Paratoner kim bilir nerede? Nasıl yazıldığını da hatırlamıyorum ki. Lightning. Aha, tabii tabii. Ama buradaymış, buldum. Şimdi bir tane base'imize çat koyduk. Tamam mı? Oğlum az önce bulduk ya işte ya. Evet buradasın. Gönder gelsin. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Tövbe tövbe. Evet şunu da şuraya yaparsak mis gibi olacak. Tezeğimizi istiyorum ben şimdi. Gece olmadan tezeğimi alabilir miyim? Önce beriler aç kalmamak için. Aa, bayağı varmış. Süper. Hepsine yetecek. Bunları zaten dediğim gibi olmuyor. Drop değil. Şimdi bunu da bitirdiğimize göre çiftliğimiz ufaktan ya müthiş ya. 15. gündeyiz. Yaptığımız aksiyonlara bak. Ne kadar gelişti base. Hatta oradan ilk mahsulü falan alırsak müthiş olur ha. Ballara bakmak istiyorum. İşte bu. Aradığımız kan bu. Teşekkürler. Hadi hadi yetişelim ona da.
Evet. Hemen ışığımızı da yakalım. Hoppa. Müthiş. Uğraşma bizimle daha. Şimdi şuraya şunları koyalım da hallolsun. Bak. Bunları pişirelim, biraz daha ömürleri uzasın işte. Çürürse de çürüye de ihtiyacımız var biliyorsunuz. Her daim her şeye ihtiyacımız olacak gibi. Bir akıl sağlığı için bir şeyler yapsak mı? Balları da hemen harcamak istemiyorum ha. Önümüz daha kış. Senden ya buzlar erimez de. Hadi şöyle yapalım. Sen niye geliyorsun buraya? Oğlum canımı sıkılıyor senin. Müthiş. Bence çok seri bir şekilde ilerliyoruz. Yorumlarınızı da ona göre paylaşırsanız, keyif aldıysanız, beğenirseniz, ayrıca dediğim gibi tekrar başa sarıp tekrar serinin ilk bölümünden izleyenler varsa da yorumlara bunu belli ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hayatta kalın, fantastik kalın. Bay bay.